Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben de Ali.
Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale'e yeni gelen Çukur modunu oynuyoruz. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. İlk kez giriyorum.
Bu ne?
Ali, sen hiç girdin mi?
Hayır, bu ne? Ne oluyor ki?
Ben de hiç bilmiyorum. Bir şeyler alıyorum ben vallaha.
Ben de öyle yapıyorum. Allah, önüme geleni alıyorum.
Ne alsam? Vallahi bende silah olarak bir tek bu var. Ne yapacağız?
Birini öldürebiliyor muyuz?
Kanka vallahi ben şu anda hiç bilmiyorum.
Sıkamıyoruz.
Evet, sıkamıyoruz.
Sıkamıyoruz kanka.
Bir dakika. Aşağı iniyorlar. Aşağı gel.
Atlıyorum.
Aşağıda savaşabiliyoruz. Aşağıda ateş ediliyor. Bir şey diyeceğim de pompalı yok ki bende.
O zaman atlıyorum. Ahmet atıyorum sana pompalı. Bak yakala. Havadan pompalı atıyorum.
Kanka adam bana klasikle vuruyor, ben ona <laughs> şeyle vuruyorum.
Bak Ahmet, pompalı attım havada.
Aha, ben yukarıdan geliyorum.
Havadan geliyor.
Yukarıdayım ben şu anda.
Ha, pompalı al o zaman. Aa, çalı alayım ben. Bir de pompalı alayım ben sana.
Nerede pompalı?
Sana pompalımı attım. Gel kanka, beni takip et.
Ha, burada. Silahlar.
Tamam, bende de yok pompalı. Ben de bulamadım. Ay aşağı atla.
Oğlum pompalı nerede? Orada mı?
Ha, gel kanka yanıma gel burada. Ben ağır pompalı aldım. Bak birbirimizi öldürmeyelim, tamam mı kanka?
Bunları atalım. Aynen takım. Şu da çok gereksiz şu anda.
Bir de can alalım.
O kadar duramam.
Can nerede?
Can yok herhalde. Şimdi sakla samanı diye görev yaptım lan ben burada.
Harbi mi?
Ya ben bunu alıyorum. Hiç taramalı falan. Aha, şunu al.
Aha, atlıyorum Exult'a. Exult'a demişim Ahmet.
Neredesin? Birlikte 1, 2, 3.
Evet. Allah!
Bu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun aleyküm beyefendi.
Kanka burada savaş var. Bu arada Ali Infinity Winner Team'e katıldı.
Aynen. Bak çal oldum.
Ha?
Çalı oldum. Aa, sonra gittim çalım. Çalım gitti. Bana çalımı bıraktırmayacaksınız. Bu 10K odun şey var. Buyur. 36 7. Aha, öldürdüm birini. Bak. Aha Ahmet dur, sıkıyorum oraya.
Ya.
Tarıyorum tarıyorum tarıyorum.
Lan!
Senin olduğun yere sıkamıyorum.
Abi!
<gasps> Biri bana sıkıyor.
Çok karışık bir mod bu.
Hayır. Böyle güzel sarıyor ama.
Tekrar atlıyorum ben. Ya hak diye. Yürüyen uçak.
Sayfalar ağlıyor yazdıkları.
Bizim işimiz yürümek değil, koşmak.
Koşmaktır. Haydi haydi haydi.
Oğlum o kill benim, kimseye de vermem.
Birinci 6 kilo var birincinin. Hayır siz şöyle bir vurayım sana 29.
Lan kim o killimi çalan?
Bir tane daha vurayım 19.
Oğlum beni çifte çapraz bir şeyleri aldılar.
Ya hayır ya, bu Killer Er çok mu oynuyor? İki kere mi atlama hakkımız var?
Yo, istediğin kadar.
Var mı? O zaman havadan Tonigan'la bak.
Lan!
Dandara dandara
Kanka.
Az önce elime fondibi aldım, adama atıyordum biliyor musun ben? Bence bunlar çok...
Selamünaleyküm beyefendi.
Neyse kalsın.
Tuku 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 tuku.
Aha bak bu birazcık iş görüyor.
Bum. Hop havada.
Ya.
Havada yersin 29'u. Havada yersin 75'i ama öldüm.
Hayır.
Bu arada çok sarıyormuş mod.
Gel buraya. Ya bu bir tane Cirez diye biri var, dalgıç yönesi.
Aha bak Ciriez aynen. Bak havada vuracağım ona. Ah be. Ahmet geliyorum Ahmet. Neredesin?
Geldim geldim.
Oğlum Kries çok fazla kill almış lan bana. Sıkmayın artık lan ya. Sıkmayın. Of 169 yedim mi kafana? Aha. Ya Ahmet! Beni öldürdün.
<laughs> Lan o sen miydin?
Evet bendim.
Nasıl ya? Ama Cirez öldü kanka.
Neyse boşver yanlışlıkla oldu. Harbi mi? Yes. Exota. 11.
Aman ben kaçıncıyım?
Ahmet.
Benim 4 kilim var kanka.
Yanındayım. Kanka benim 2 kilim var. Aha yanındayım Ahmet, gel gel bak. Sıkma sıkma.
Neredesin? Buradayım gel.
Sana sıkan adama 77 vurdum öldürdüm.
Sık. Helal. Burada.
Arkamda Ciriez var. Tara tara Ciriez'i full tara. Lan Ciriez'i tara full arkamızda arkamızda.
Ah be öldüm ben. Cirez öldürdü <laughs> beni. Cirez birinci zaten.
Ya beni de öldürdü ya. Oğlum Ciriez senin yaptığın şey.
Gel birlikte Cirez'in peşine gideceğiz. Atla.
Dur şuradan ben bir taramalı alayım da.
Cirez'i görüyorum, ona atlıyor. Ben ona gitmeyeceğim ya, o beni öldürüyor.
Ciriez nerede? Aha. Aynen. Ahmet altındayım bu arada. Selamun aleyküm. Ben sıkmışım lan sana.
Kanka çıkamıyorum <laughs> bir dakika. Şimdi ya
Ahmet ben 157 vurdum. Ya kilimi çaldı ya. 157 vurdum kilimi çaldı ya.
lan ya bak.
Ama şimdi siz nane yemediniz mi Ahmet?
Burası ana baba günü oldu.
Evet. Ciriez'i öldürdüm. Yes be. Ahmet bak team olalım tamam mı? Ahmet. Ahmet.
Oy. Lan!
Team olalım dedim kilimi çaldın lan.
Oğlum o kill benim. Allah!
Havadan atlarken Ciriez'e vurdum.
Orayı bir saniye önce kapatsaydım.
Havadan atlarken Kriez'e vurdum. Yes be. Aha. Açıkta bir adam.
Cırı cırı yeze.
Sen orada ne arıyorsun ya? Ne yaptı bir daha? 5 kill.
Kanka Cirez'i tarıyorum, arkanda Cirez.
Nice. Tamam vuracağım onu. Kuruyor şöyle bir yer.
Kanka white yiyor.
Ya vuramadım ya. Oğlum pingim çıktı ya.
O bana sniper çaktılar kanka.
Oğlum Craze ne oynuyor bu oyunda?
Adam 8. girişi herhalde.
Harbiden biz ilk defa girdik.
Ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz.
Harbiden. Ayıp ediyorsun.
Lan adam nereye kaçtı?
Beni kaybediyorsun kardeşlerim. Boom. Boom artık geber. Ha. Buradan 2 kilo aldım. Aga be adamın interneti yok. Gel buraya o zaman.
Öl lan.
Oo mallarda.
Allah! Kaçın. Oğlum biz kaçıyoruz.
Oo mallarda. Nak biri.
Lan.
Ya hayır şu adamı nasıl öldürdüm? 24 kilo var birinin.
Ah, yine mi bu Cirez? Ha, bu adam beni buluyor ya. Yürüyen uçak geliyor.
Aha.
Oğlum o Cirez'den uzak durun ya.
Jurez'in yanına mı uçtun? Harbiden. Aha Sineki Sirius. Ben bu adamı çok öldürdüm. Ha, hep bana oynuyor.
Lan!
Sayfaları alıyor yazdık. Birincinin 26 kilo var. Diğerinin onun yarısı kadar kilo var.
Bizim birinci de Cirez.
Evet. Sayfaları alıyor yazdıklarım hala.
Mitralyözle biri sıkıyordu az önce kanka.
Aha Jurez.
Kanka geldim.
Jurez yes, vur vur tara tara tara.
Öldürdüm ya.
Yes. Seni öldüreyim de can gelsin. Ah be. Tommy Gun'um var. Jurez'in yanına uçtum ben.
Allah Allah, mitralyözle tarıyorlar.
Havada yedim mi 75'i?
220. Oraya bir ağır çekim geldi şu anda. Ne oluyor lan?
Jurez beni öldürüyor. Ben yeni silahlar alacağım.
Allah.
Jurez beni öldürüyor. Ben yeni silahlar alacağım.
Hop birisi öldü. 12 kill. Ya Cirez yine beni <laughs> öldürdü ama 2 kill aldım.
Anne ben de 1.30'da geleceğim hemen. Anne yarım saat yarım saat vereceğim. Niye? Tamam tamam vereceğim yarım saat hadi.
Evet, ev baskını, oda baskını, her şeyin baskını var.
Oha. Kurye'ye vuracağım. Jurez.
Kuru kuru ez.
Ya abi adam her türlü öldürüyor ya. Adam nereden aldı ya? Nereden geldi?
Yürü git lan bizim serverımızdan. Oha biri öldü. O Carmina. Yakans.
Ya! Biri bana 200 attı, çıldıracağım. Sayfaları ağlıyor ya kötülerim hala ne diyor?
Lan oğlum ben bu adamla çatışıyorum.
Exulta Killer Erdi yanında.
Ben aşağıda gidiyorum.
Ya Gries öldürdü beni yine.
Kenan.
Kriz mi?
Çıldırıyorum.
İnsan değil misin?
<laughs> Oha.
Allah'ım ya. Resulallah ya. Bırak şu çayı, bak şu kafama.
Exulta selamünaleyküm, dur. Kırıyorum kırıyorum altını.
İltihap sanıyorum kafama bak.
Altını kırdım, selamünaleyküm 200 attım sana.
Lan!
<laughs> Pardon.
Oğlum bak.
Bak bir kere öldürmüştün beni onun şeyi.
Yürümek.
Bir kere öldürmüştün, tamam mı?
Ben seni şimdi... Bekle.
Bak çok iltihap var mı? Sarı bir şey var mı? Selpak al gel.
Lan ne
Selpak al
Düşman olduk.
oluyor?
gel.
Ne oluyor oğlum?
Server çöktü oğlum, pingim arttı.
Oğlum selpak al gel de kafama dalasım geliyor da.
Bak havadan şey oluyor. Bu arada arkadan ses gelebilir arkadaşlar.
Kanka geliyor zaten.
Uy. Uy. Lan ölmüyor herif, ölmüyor. Lan Kriez'e vuruyoruz, ölmüyor. Ölmüyor ölmüyor. Exult abi gel beraber oynayalım. Ahmet abi.
Aga be.
Vereyim sana.
Tamam.
Buradan acayip.
Killer.
Buradan TP gelir mi sence?
Bak Kriez kırık olmuş.
Dur.
Buradan TP bilmiyorum kanka.
Bence gelmez.
Vallahi bilmiyorum.
Keşke gelse de.
Killer Erdi come on.
Bak.
220. Killer Erdi come on. Da ama öldüm yine.
Hey!
Bir dakika oğlum, bende yok mu? Ha, çift namlulu. Bu silah var ya eskiden kavurup kasırıp kavuruyordu.
Bak ya.
Bak yürüyemeyecek kardeşinim lan.
O
Vurma lan. Oğlum öleceksin öleceksin. Vurma. Ha, ben öldüm. <laughs> Ben öldüm. Ping 500 time.
benim valla 40'ta.
Bak şurada Exulta var. Uy.
Oo. Vurdun da az.
Exulta'ya vurduk.
Kanka ona.
Hayır aha. Lan oha, tek attı herkese herif. Tek ata tek ata gidiyor herif. Bak sadece pompalılarla oynama challenge. Sadece bir pompalıyla oynama challenge. Geliyorum lan, pompalıyla geliyorum oğlum. Öldüreceğim sizi. Dan dan da dan da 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 dan da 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 dan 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 dan.
Uy fena. O ne lan, adam bir şey içmiş.
Aynen. Aa ben biliyorum. Onu içince full şey yapıyorsun. Her vurduğumda uzaktan vurdum 500 falan oluyor.
Nasıl ya?
Valla.
<laughs>
Yeminle.
Bak bak bana bir dakika. Bu kimsede yoktur büyük ihtimalle.
Campus Kingen o yüzden öyle.
Kanka bana baksana.
Bakıyorum kanka.
Neredesin?
Az önce yanına geldim, yanına geldim. Çalı. Çalı Exulta. Boom.
Sen ne yapıyorsun?
Ay pardon, çok sesli konuştum.
<laughs>
Atlayalım. Döndürü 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 döndürü.
Bu arada sen bir...
Yes, öldürdüm bak, kardeşimi öldürdüm.
Oğlum o çok güçlü ya. O çok harika güçlü birisi. Harika güçlü bir şey.
Kardeşimi öldürdüm, öldüremem.
Dın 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 dın.
Ya kriz yanımda bak yine.
Kanka geliyorum.
Kriz öldüm bak, krize var ya. Kriz geçiriyorum krize.
Lan! Ya bunun krizle bir takımı mı var acaba? Gerçi onlar da savaş. Ya burada bir tane abla var. Golfçu kızı.
Killer Erdi'nin yanına geldim.
Bende de var o karakter de hediye o. <coughs>
Killer Erdi. Killer Erdi. Selamını. Aha Juliet. Oğlum yine öldürdü ya. Ben bu adam artık ölmek istemiyorum.
Ya ama
Herifin 60 kilo olacak. Bak havadan uçuyorum. Martin Alex Sambo.
benim 17, senin kaç kilin var?
11.
Ulan bir kill de alsam sıralamaya girerim. 2 kill falan alsam.
Niye televizyonlara vermedim?
Ne? Ya ne? Nasıl oluyor bu ya?
Carmina, Carmina.
Exalt yanındayım. Ahmet. Ahmet aha.
220 attım, ölmüyor. Ölümsüz hile açmış.
Harbi mi?
Morlu Hampus Kingen var ya, hileli, gitme sakın.
Aynen oğlum onda.
220 attım, ölmesi lazımdı %100.
Oğlum şey lan. O adamın işte hile almış. Oğlum mitralyoz aldım. Şimdi siz korkun. Şimdi siz korkun oğlum. Bütün bu ipleri yıkacağım.
Cüriyet kaçıyorum ben.
Selamun aleyküm.
Aga be.
Aha Cüriyez yanımda, gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum Hampus King'en hile.
Evet devam ediyoruz.
Hampus King'en hile oğlum. Uzaktan hayvan gibi öldüm.
Killer
Aha bu ipler gitti.
Nasıl ya? Nasıl? Taktiksel alacağım ben de.
Ya ben mi kötü oynuyorum, onlar mı çok iyi oynuyor anlamadım ki.
Değişik bir şeyler kanka ya.
56 param var.
Para mı? Ya aga be. Şu Martin Alex Sambo.
Ya çukur, çukur bildiğin çukur.
Ya hayır. Oğlum bunların aimleri çok iyi ya. Kaç dakikadır oynuyoruz hiç sıralamaya giremedik ya.
Oh, kılıreldi. Kılıreldi.
Bak havada pompalı, havada pompalı, havada pompalı. Kriz öldürdüm. Kriz öldürdüm lan ilk defa. <laughs> Ahmet vurma bana Ahmet. Kriz öldürdüm.
Hayır. Ya bu hampez mi, hambez mi?
13.
O hampus.
Aha.
Oha, sıralamadayım kanka, baksana.
Ha ooo kral.
<laughs> Aradaki farka bir de bak adamlarla benim.
Reis be. <laughs> Otomatik kullandım, bir şey aldım ben.
Ya bu hampus hile değil ama herhalde.
Ne oldu? Oha ben bir şey aldım, hızlı koşuyorum. Ben bir şey aldım, hızlı koşuyorum.
Yo, başta öyle.
Hayır.
Bana hep oluyor valla.
Hayır. Her vurduğum iki katı vuruyor. O Campus King'den olan bende de oldu. Her vurduğun iki katı oluyor.
Nasıl oluyor ya? Allah Allah.
Vallahi oğlum. Az önce Mitralyöz'e 40 vurdum.
Bize niye olmuyor? Bize niye olmuyor?
60 paranın bak parayla alınıyor kanka. 13 param kaldı benim mesela, parayla alınıyor.
60 para ne abi? Lan ne parası ya? Bende niye yok öyle bir para?
Aa, solda sağ altta var ya para, onunla alınıyor kanka.
Aa, bir dakika. <laughs>
O 60'tı bende, bir 50 alabildim ondan.
Bir dakika.
Bir 50 aldım böyle, bir 50 iki katına vurdum da hemen öldüm.
Bende 97 altın var oğlum.
Oğlum al o zaman ondan. Her vurduğun iki katı. Campus King'den hile değil öyle. Aha öldüm.
Sudden Death. Sudden Death açtım ben. Ne o?
Bilmem ki.
Allah Allah.
Ölümsüzlük herhalde, ne bileyim.
Yok artık.
Ne bileyim ben salladım.
Ölme.
Uy, uy. Aha ben kaçıncıyım lan? Ben sıralamada değilim. Ah be sen de değilsin.
Sıralamamı geçme. Aha, sıralamayı almışlar.
Aha lan 20 dakikam kaldı benim.
Oh.
Anonim öldürdü seni.
Bir dakika, tambur pompalı var mı acaba burada?
Gördüm. Kanka o tak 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 o dünyanın en iyi pompalısı. Ben de bakacağım.
Tak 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 tak.
Tak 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 tak. Laf yok oğlum.
Telefon şifremiz neydi?
Ha unuttun mu? Tamam 128 68 0. <laughs> Eyvah.
Ölün ulan! Oğlum bir dakika.
İnternet şifresi.
Messi 1978.
Lan ne yapıyorsun?
Kardeşim buralar önemli. Önemli anlarda.
Yürüyen uçak koşturmaya geliyorum sana. Yürüyen uçak beni koşturma.
Hayır ya. Uf, hadi. Tamam, çok az zamanım kaldı. Bitsin abi. Aha Hampus Kinkel'in yanına gidiyorum bak. Hampus Kinkel öldün sen oğlum. Sen öldün sen. Ben
Ya bu adamlar bana taktı ya.
Aa sıkmış lan. Ne oluyor lan?
Hoca bana taktı ya.
Boom. Nak biri daha. Vurdum. Ya ama ölmüyorlar ki, ölmüyorlar ki. Vurdum vurdum saymadım.
Ne oluyor lan?
Vurdum vurdum saymadım.
Yani birisi zıpkınla vuruyor <laughs> oraya ama göremiyorum.
Allah vurdum. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Tek başıma saldırdım. Uy, 200. Yüklüyle 200 vurdum lan. Yere bakıyorsun mağrur bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Dın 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 dın.
Ya arkanda...
Arkamdaki kim biliyor musun? Ben. Selamun aleyküm. Hayır gitme. Gitme. Doyamadım. Dipsiz kuyum.
Lan!
Uf, havada 200 yedim lan. Bir öldürdü beni. Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Ya. Sus su dendet. Neyse artık gittim.
Uy yine 200 yedim. Aha. Ahmet'in ya gördüm seni ya.
Neredesin lan?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ha vuramadım, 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 vuramadım.
Kız, kız, kız.
43 altınım var hala ya. Hayla, hayır. Geri geri düşeceğim.
Hayla, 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 hayla. Aman hampus, hampus, hampus.
Say that you love me.
Lan!
Aç hadi. Aç. Aç. Bum.
Lan! <laughs>
Hayır.
Oğlum sen bizi ne sanıyorsun?
Abi. Abi abi. Ben seni yanlış sanmışım abi. Bir tane komşu
Lan kill çalıcı insanlık.
Ama killer erdi. Ama killer erdi.
Killer'lar.
Killer R D E E.
Killer. Allah'ım perfect.
Ölmüyor herif. Ölmüyor, ölmüyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an ekranda iki video izlemediyseniz onları izleyebilirsiniz. Ve Ali'nin kanalına da gidebilirsiniz. Görüşürüz.